Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, ben bir dürüm istiyorum. Nasıl, iyi midir?
Hiç iyi değil. Yediğine pişman olacaksın. Paranı çöpe at daha iyi.
Bir tane alayım o zaman.
Salak.
Merhaba, bir sigara alabilir miyim?
Al iç de geber. Bu salaklar sayesinde para kazanıyoruz işte.
Merhaba. Güzel bir tıraş olmak istiyorum. Yapar mısınız?
Elimden geleni yaparım. Ama tipine bakınca pek mümkün olmadığını düşünüyorum.
Peki, kolay gelsin. Belki ben daha sonra uğrarım.
Güzel tıraşmış. Ulan sen yüz nakli yapsan gene fayda etmez.
Hayırdır başkanım, neden kara kara düşünüyorsunuz?
Kara mı? Kara mıyım ben? Bu zamana kadar hiç fark etmemiştim.
Hayır efendim, tabii ki kara değilsiniz. Ben mecazen size söyledim.
Düşünüyorum da bizim insanların sevgisini kazanmak için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Mesela başkanım, ne gibi şeyler yapmamız gerekiyor?
Düşünüyorum.
Kara kara mı başkanım?
Kara mıyım ben ya?
Buyur patron.
Bu eksik.
Evet, eksik patron.
Neden eksik?
Çünkü birazını kendim aldım patron.
Benden izinsiz öyle mi?
Evet, çünkü senden istesem biliyorum ki vermezsin.
Doğru, vermezdim. Hele hepsini ver bakayım.
Bu böyle olmaz patron. Çok az kazanıyoruz. İnsanların daha fazla para vermesi için bir şeyler yapmamız lazım.
Ne gibi bir şey?
Düşünüyorum patron.
Kapat ağzını, sinek kaçacak. Sende düşünmek için beyin var mıydı?
Olduğu kadar patron.
Aşkım ben buluşma yerine geldim. Neredesin? Geldin mi? Göremiyorum seni. Evet tatlım, geç kaldım çünkü başka bir kadınla takılıyordum. Alo. Alo. Tüh ya, bu da gitti. Ne güzel ormanda yiyecektim.
Hele şu beyinsize bak be. Sana dememiştim lan, bak gidiyor.
Ha o mu? Evet gidiyor.
Niye duruyorsun? Git getir parasını yiyelim.
Tamam patron. Beyefendi geliyorum.
Bizim bu salağı vurmalıyım. İşime yaramıyor ki. Gelince kendisine söyleyeceğim.
Geldik patron.
Cebindeki paraları bize vereceksin.
Neden?
Çünkü seni gasp ediyoruz.
Tamam olur.
Hadi biraz çabuk. Senden sonra başkalarını da gasp edeceğiz. Biraz saygın olsun, insanların vaktini çalma ya.
Galiba buldum.
Buldunuz mu başkanım? Peki insanlar bizi nasıl sevecekmiş?
Gittiğimiz her yerde ne diyeceğiz biliyor musun? Bize oy verirseniz size yol yapacağız, köprü yapacağız, toplu konut yapacağız, vergi indirimi yapacağız, makarna vereceğiz, çay vereceğiz, et vereceğiz, bulgur vereceğiz. Daha ne verek, namussuz.
Başkanım, memleketin bütçesi bu kadar şey yetmez ki. Peki biz gerçekten bunları yapacak mıyız?
Tabii ki yapmayacağız, namussuz.
İyi iyi, idare eder.
Vali babam bize bir şey yapmaz değil mi?
Bir dahaki sefere geldiğimde az para verirseniz vallahi vali babamın hiç sağa solu belli olmaz. Yakar canınızı.
Of, neden valinin oğlunu soyalım dedim ki?
Demek ki beyinsiz sen misin patron?
Öyle mi? Ben miyim?
Evet.
Başkanım, bu bulduğunuz şey nedir bilmiyorum ama çok güzel bir şey. İnsanlar bizi bağrına basıyor.
Sen daha dur. Onlar bizi bağrına bastı, biz onların her yerine basacağız.
Basalım başkanım, basalım. Hadi! Basmak çok güzel bir şey. Daha önce neden aklımıza gelmedi başkanım?